Hristiyan Yardım Kuruluşu Joni ve Arkadaşları devam eden çatışmalar ortasında engelli bireyleri kurtarmak için yeni bir çalışma başlattı. Çalışmalar sonucunda şu ana kadar üç yüzden fazla engelli birey kurtarıldı.
Hristiyan Yardım Kuruluşu Joni ve Arkadaşları devam eden çatışmalar ortasında engelli bireyleri kurtarmak için yeni bir çalışma başlattı. Dalış kazası nedeniyle elli yıldan uzun bir süredir engelli olan Hristiyan yazar ve konuşmacı Joni Eareckson-Tada başlatılan girişim hakkında konuşarak, "Benim gibi felçli olduğunuzu düşünün. Ellerimi kullanamıyorum. Tekerlekli sandalyedeyim. Böyle bir durumda bir apartmanın yedinci katındaysanız ve saldırı altındaysanız ne yapabilirsiniz" diyerek engellilerin çoğunun apartmanlarda mahsur kaldığını söyledi. Tanrı sözünü engelli bireylerle paylaşma konusunda uzun zamandır hizmet veren Joni ve arkadaşları, muhtaç durumdaki insanların ülkeden tahliye edilmesi için ortaklarla beraber çalışıyor. Eareckson-Tada, Galina ve ekiplerinin Ukrayna'nın en tehlikeli bölgelerinde engelli bireyleri aradıklarını ve şu ana kadar üç yüzden fazla engelliyi ve bakıcılarını tahliye ettiklerini söyleyerek çalışmalara devam ettiklerini bildirdi. yirmi dört Şubat'ta başlayan çatışmalar nedeniyle Ukrayna'da Joni'nin Evi adlı engelli merkezinin inşası durduruldu. Eareckson-Tada, merkezin yapımında kullanılacak olan tüm malzemelerin sığınak yapımında kullanıldığını söyledi. Ayrıca Eareckson-Tada, Hristiyan gönüllülerin ihtiyaç sahiplerine yardım edebilmek için hayatlarını riske attığını belirtti. Tüm inanlıların Ukrayna'daki kurtarma çalışmalarına katılanlar için dua etmesini isteyen Eareckson-Tada, insanların bitkin durumda ve şokta olmalarına rağmen imanlarına sadık kalmaya devam ettiklerini söyleyerek, ülkedeki en tehlikeli bölgelere girerek engelli bireyleri kurtarmaya çalışan bu cesur gönüllüler için lütfen dua edin dedi.